Evet değerli canlar, sevgili dostlar, ben Serdar Altun, Düzgün TV yayın yönetmeni. Hepinize Avusturya Graz şehrinden saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bir programla tekrar karşınızdayız ve konuğumuz Profesör Doktor Osman Eğri. Sevgili hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serdar Bey, iyi akşamlar.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun, iyiyim. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim sevgili hocam. Hocam bugün Hazreti Ali'nin halifelik dönemini konuşacağız. İkinci yayınımız bu. Önümüzdeki haftalarda 2, 3, 4, 5 yayınlarımız böyle devam edecek. Alevilikle ilgili, Hazreti Ali ve Ehl-i Beyt'le ilgili yayınlarımız devam edecek. Hocam Hazreti Ali'yi şöyle kısa bir değerli canlarım da yayınımızı paylaşabilirsiniz. Yayınımızı şu an Facebook, Twitter, YouTube, Twitch, IPTV ve Düzgün TV Net'te Web TV olarak da izleyebilirsiniz. Hocama Hazreti Ali ve Alevilikle ilgili sorularınız varsa yazın lütfen. Ben de sosyal medyada takip ederek hocama sorularınızı ileteceğim. Bunun bilgisini verelim. Sevgili hocam, Hazreti Ali 590, 599 661 yılında İslam tarihinde Dördüncü halife olarak geçiyor ama biz Hazreti Ali'yi Hazreti Muhammed'in veliahtı olarak kabul ediyoruz. Ve bizim inancımıza göre Alevilikte sadece bir halife olarak değil de onu aynı zamanda imamlık makamında ilk temsilciyet, veliaht sırrını taşıyıcı ve hakikat yolunun öncüsü olarak görüyoruz. Hazreti Ali'yi halifelik dönemini bizlere anlatmanızı rica edelim. Hazreti Ali bizde adaletin simgesidir, özgürlüğün simgesidir. Zalime karşı, zulme karşı direnişin simgesidir. Şimdi sizden faydalanalım hocam. Lütfen hocam. Buyurun, söz sizde.
Estağfurullah. Yani öncelikle tabii şunu siz de ifade ettiniz. İmam Ali Efendimiz Kerremallahu Veçe. Yani niye Kerremallahu Veçe diyoruz?
Evet.
Çünkü hayatında hiçbir zaman putlara yüzünü dönmediğinden dolayı Allah onun yüzünü mükerrem kılsın demektir. Kerremallahu Veçe. Hiçbir zaman putperest olmadı Hazreti Ali, İmam Ali. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a ilk inanan kişiydi.
Evet.
Dolayısıyla aslında hilafet onun yaşam